Herkese merhaba. Tuginin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kandil simidi yapmayı göstereceğim. Öncelikle bir tane yumurtanın sarısını kırdım daha önceden. Beyazını ayırdım. Daha sonra susama bulamak için kullanacağız. Sırayla malzemelerimizi ekliyorum. 2 çorba kaşığı yoğurt ilave edeceğim. 2 çorba kaşığı sirke ilave edeceğim. 1 2. 2 çay kaşığı da tuz ilave edeceğim. Öncelikle biraz karıştırıyoruz. 125 gram da tereyağı ilave edeceğim. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ondan önce yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğiz. Şöyle ilave edelim. Bu arada fırınınızı açabilirsiniz. 180 derecelik fırında önceden ısıtabilirsiniz. Daha sonra zaten fırına atma işlemini göstereceğim. Yoğurma işlemine geçeceğiz şimdi. Unu birazcık ilave ettikten sonra 3 su bardağı un ekliyoruz. Biraz önce yoğuracağım. Daha sonra yavaş yavaş unu ilave edeceğim. Evet, yavaş yavaş yoğurmaya başladık.
Unu ilave etmeye devam ediyorum. 2 çay kaşığı da kabartma tozu ilave edeceğim. Karıştırmaya devam ediyorum. Yağ yavaş yavaş zaten erimeye başlıyor. Onu yoğururken hissedersiniz. Evet, hamurumuzu şimdi yoğurduk, hazır. Şimdi şekil verme işlemine geçeceğiz. Göz kararı bu şekilde elinizde yuvarlayıp yuvarlak simit şekline getirebilirsiniz. Boyuna siz karar verebilirsiniz. Yuvarlak şeklini verdikten sonra yumurta akına bulayıp daha sonra susama bandıracağız. Şöyle bir şekil. Şu şekilde. Evet, kandil simitlerimiz pişti. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler herkese.